Bir varmış bir yokmuş, bir kasabanın tam ortasında yıllardır kullanılmayan bir bisiklet varmış. Eski bir bahçede, paslı çitin yanında dururmuş. Zinciri gevşemiş, selesi yıpranmış, tekerleri tozla kaplanmış. Ama kimse bilmezmiş ki o bisiklet bir zamanlar en hızlı, en eğlenceli yolculuklara çıkmış. Zamanla her şeyi unutmaya başlamış bisiklet. Kimlerle gezdiğini, nerelere gittiğini, hangi çocuğun kahkahasıyla sarsıldığını, hepsi bulanıklaşmış. Bir gün mahalleye yeni taşınan küçük bir çocuk bahçede bisikleti fark etmiş. Elindeki bezle pasları silmiş, tekerlerini şişirmiş, zincirini yağlamış. Sonra bisiklete binmeden önce sadece bir an durup gülümsemiş. İşte o an bisiklet bir şey hissetmiş. Tekerleri hafifçe titremiş, pedal kendi kendine dönmek istemiş. Zamanla unutulmuş olan anılar rüzgarla birlikte geri gelmiş. O eski kahkahalar, o sürüşler, o düşüp tekrar kalkışlar. Bisiklet geçmişini yeniden hatırlamaya başlamış ve her pedal çevrildikçe yeni bir anı yazılmış. Artık sadece hatırlayan değil, yeniden yaşayan bir bisiklet olmuş. Ve böylece bisiklet ne geçmişte kaybolmuş ne de geleceği beklemiş. O şimdiyle birlikte sürülmüş.